Didim Çarşı Merkezi'nden herkese merhaba. 4 yaşında 3 cepheli 2+1 ayrı mutfak daire tanıtmaya çalışacağım sizlere. 4 yaşında 2+1 ayrı mutfak. Fiyatı, en önemlisi de fiyatı. Bakın öyle bir güzel konumda. Bugün 23 Ağustos, fildir fildir esiyor derler. Fildir fildir esen köşe konumundaki bu daire 2+1 ayrı mutfak 3 milyon 100. Ben şimdi kapısından içeri girerekten bu dairemizi detaylı şekilde tanıtmaya çalışacağım şimdi. Etrafı da ben şöyle bir göstermiş olayım. Bu bizim girişimiz. Birinci katta giriş kapımız, birinci katta bu dairemiz. Bu dairemiz birinci katta. Kullanışlı, rahat, huzur içinde. Hiçbir komşuyla onunla bununla bir işiniz yok. Köşe konumunda rahatsız olacak durumunuz yok anlamında söylüyorum. Çok rahat, ferah. 85 metre net kullanım. Fransız balkon, güneş enerjisi var aynı zamanda. Güneş enerjisi var aynı zamanda. Çok rahat kullanışlı bir 2+1 ayrı mutfak daireden bahsediyorum. Geldiğinizde işte benim aradığım bu diyebileceğiniz, belki de Didim gibi bir yerde hayalini kurduğunuz bir daireyi size tanıtmaya çalışıyorum. Bu bizim banyomuz, çamaşır makine yerlerimiz, bakın lavabomuz, tuvaletimiz, her şey yerli yerinde, gayet kullanışlı, rahat, ferah. Tabii ki bu eşyasız bu dairemiz verilecek. Güneş enerjisi o kalacak yalnız. Güneş enerjisi kalacak. Rastgele yerleri tanıtmıyorum. Ya fiyatı iyi olacak, ya konumu lokasyonu çok iyi olacak. 23 Ağustos tarihinde hiç klima istemeden yaşayabileceğiniz böyle yeni iki tane balkonlu, bir de mutfakta da var bir balkon, 3 balkonlu, 3 cepheli, 85 metre net kullanım alanı, fiyatı işte dedim ama tekrar etmek istiyorum. Böyle bir dairenin fiyatı 3 milyon 100. Bu da bizim ayrı mutfağımız. Ayrı mutfağımız gayet kullanışlı, rahat. Bütün her dediğim gibi sineklikler, her yerde sinekliklerimiz takılı. Hiçbir masrafı, hiçbir şeyimiz yok. Yani üç cepheli, bakın aydınlık, ferah. Köşe başı, köşe başı, komşuyla aramızda mesafe var. Hiç kimse, ben etrafı da böyle bir göstereyim ki neyin, neresini, ne olacağını bilmeniz açısından ve tanıtmak istiyorum. Evet, bu da zaten baştan da dedim mutfağımız.
Alacak olduğunuz dairenin konumu, lokasyonu çok önemli. Nereye yakın? Yaz kış yaşanılabilecek bir yerde mi? Alışveriş merkezlerine yakın mı? Sağlık ocağına, ulaşıma, pazara, her yere yakın alabileceğiniz çok güzel bir daire tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Bu da bizim ayrı balkonumuz. Ben Didim'de, çarşı merkezinde sizlere kullanışlı 3 cepheli 2+1 ayrı mutfak 3 milyon 100'e güzel bir daire tanıtmaya çalıştım. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.